Haftam sizlerle birlikte mcpe Master nasıl indirilir? Nasıl oynanır? Ne işe yarar? O nasıl bir şey? Map'leri falan filan nasıl atılır? Nasıl yüklenir? Bunu göstereceğim. Öncelikle APK indirmek istiyorsanız buraya mcpe master APK yazıyorsunuz. Ben aşağıda linki vereceğim size, merak etmeyin. Evet tamam, neyse ben size aşağıda linki vereceğim. Bu linkten işte indirin mcpe master ama ne işe yarar? Nasıl kullanılır? Sonra modları, makro, pi'leri falan, seedleri nasıl kullanılır? Kimse bilmiyor. Yaklaşık yaptım. Map'e girelim mi önce? Map. Ne yapacağım ben bunu yani, şu üstüne mi basacağım derseniz hayır. Diyelim ki mesela birisini sevdim, böyle yükledim ve orada yükleyince şey yeşil bir şey çıkmayabilir. Onu çıkarsa ona basıp onun konsoluna basın. Ondan sonra da böyle bir şey gözükecek. İşte girecek. Oyun konsoluna basınca en altta gördüğünüz gibi yüklediğimiz şey var. Ama tabii sürüm uyumlu olmadığı için ona bakın. Aha. Bu haritayı ben videoda şey yapmıştım. Neyse biz şuradan bir çıkalım. Ve diğerlerine bakalım. Şimdi öncelikle bir de mcpe master tamam. Map güzeldi, mod falan filan fiştan. Evet tamam. Yeniden girelim. Ama yani mesela oyuna girdikten sonra bir daha buraya gözükmez. Hemen geleceğim.
Arkadaşınla mı konuşuyorsun, tek başına mı konuşuyorsun?
Arkadaşlar hemen geleceğim. Lan bunu basayım. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi skin'e bakalım. Skin de map gibi. Yani göstermeme gerek yok. Zaten çektim, yükleyemedim. Bayağı bir şey olmuştu. Test aynı. Ha, seed. Seed de biraz karmaşıklı. Karmaşıklı değil de işte birazcık hata. Benimki ben bunu istiyorum. Ama o toplam işaretini bastım. Her zaman en altta, en üstte falan beklemeyin. Her zaman en altta olur. Girelim. Ha. Böyle kasabilir. Ha. Yo, en üstte oluyormuş lan. Ha. Gördüğünüz gibi bakın. Seedlerden dolayı biliyorsunuz da bir de ben 14.0'da oynadığım için açıyorlar kapıları.
Ben bunu söylüyordum ya, oyundan beri şey girme şeyimiz yok. Bu arada arka planı sevdiyseniz bana yorumlarda söyleyin, ben de onu nasıl yüklendiğini size göstereyim. Hatta ben de video çekecek bir şey bulamıyorum. Kesin yüklerim. Ama P'de ama zaten benim versiyonumda olmadığı için zaten yine de diğerleri gibi skin'de her şey. O zaman arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim ya. Hep de sade oynamak istiyorsa şurada home en altı için şey en altın yanında oyun konsolu gibi bir şey var. Ona tıklayıp boşta oynayabilirsiniz. Öyle görüşürüz. Yani video ben neyse zafer olmak unutmayın. Hadi bay bay.